Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Deliyürek. Arkadaşlar, bugün size güzel bir video çekeceğim. Kızım Zehra bir aydır bana ısrarla baba bana doktor oyuncak setini al diye sürekli bana söylüyor. Ben de gittim Trendyol'dan ona oyuncak seti aldım. Onun şu an haberi yok. Bir aydır her akşam eve gittiğimde bana diyor baba oyuncak setim nerede diye. Ben de kızıma sipariş verdim. Ve kargosu bugün geldi. Sürat kargo. Birazdan eve gideceğim. Bakalım kızım bu oyuncağı görünce ne tepki verecek. Hep beraber gidelim. Hadi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, binaya giriyorum şu an. Şu an kapıda kızım beni bekliyor. Ne oldu? Bir şey almadım ki.
Kabul, ben doktor seti getirdim.
Yok ki gel, kargo gelmedi daha. İçeri git, içeri git. Bak. Hadi bir açalım, beraber açalım. Bekle, bekle, bekle. Dur bekle. Ah. Bak burada ne var? Bıçak gelsene, bıçak. Bekle, bekle. Aldım bakalım. Bekle. Güzel. Daha görmedi ki. <laughs> Gözü kapat. Bak. Aa. Babaya teşekkür et.
Teşekkür ederim.
Evet. Ben sana öpeyim.
Ama bunu kesmek oluyor.
Bunu keselim.
Evet.
Bekle. Evet. Bekle, bekle. Bu nasıl açılıyor lan? Ha? Buradan açılıyor. Gözü takalım. Aha, doktor geldi.
Şöyle baksın.
Tak tak, gözünde kalsın o. Dur kızım, bu gözünde kalsın. Gözünü kaldır. Gözünde kalsın. Ay, bak. Hadi babaya iğne yap. Burama burama yap.
Öldürüyor seni.
<laughs> Ay. Hadi bak, böyle bak. Çıkarma gözlüğünü. Dur, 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 yırtacaksın, dur. Dur kızım, dur, dur.
Bakın.
Bak bunu kulağına koy.
Gözlü taksın.
Direkt batarya oraya.
Böyle yapmak için. Al bakalım.
Hadi ateşime de bak. Hadi kameraya salla. Böyle yap. Baba, teşekkür ederim. Seni öpeyim. Bebeğe krem sürdün kızım. Hastamızın neyi var? Dizleri ağrıyor. Ne yapacaksın? Çok tehlikeli ya. Allah Allah. Öbür kulağına da bak. Tut, ayağından tut onu. Güzel ayağından tut. Hemşire hanım. Kıpırdama. Ateşine bakıyorsun. Ateşi çok mu? Aa. Şöyle öksürme şey yapmadın. Muhammed Ali, öksür oğlum. Hastamız iyileşti mi doktor hanım? İyileşti. Hadi hastayı öp. Hastamız yok kızım. Hastayı öp. Zehra. Hastayı öp. Hastayı öp. Muhammed Ali öp. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenin. Bir dahaki seri istiyorsanız veya kızıma hangi hediye almamı istiyorsanız altlarda yorum kısmında yazın. En çok hangi hediye söylenirse o hediyeyi alacağım kızıma. O sevinci beraber paylaşacağız sizinle. Allah'a emanet olun. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.